Evet efendim, herkese merhabalar. Yeni bir vlogdan bir ufak teşekkür videosu olacak aslında bu arkadaşlar. Neyin teşekkürü? En son canlı yayınların tekrarları dışında geçtiğimiz hafta Gamescom 2016 minvalinde duyurulmuş olan Metal Gear Survive oyunu ile ilgili ufak bir çalışma gerçekleştirmiştim. Biraz böyle bir mümkün olduğunca hızlı sürede çıkartmak istediğim bir videoydu ve hedefine ulaştığını düşünüyorum. Şundan dolayı çok sevindim. Siz beni anlıyorsunuz, ben sizi anlıyorum. Çok güzel yorumlar geldi. Arada pek çok hani cevaplamak istediğim yorum var ama özellikle bir yorum vardı ki tam benim yapmak istediğim şey, tam hedeflediğim şeyi bana sormuş. Ben de onunla ilgili bir cevap vermek istiyorum. Süleyman Günkan arkadaşımız, dostumuz, takipçi dostum, arkadaşım demiş ki yani 2000-3000 takipçin olsun çok takılma. 1 milyon olup da hani oyun kültürü olmayan bir oyuncu kitle izleyeceğine 2000-3000 olsun, kafan rahat olsun demiş. Benim zaten öncelikli olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hedefimde güzel iş çıkararak yavaş yavaş kendi kitlemizi oluşturmak var. Türkiye'de YouTube üzerindeki pek çok farklı içerik çıkarıyor. İnsanlar eğlence arıyor olabilir. Bizim hedefimizdeki insanlar oyun kültürü üzerine ilgi duyan insanlar olacak. O yüzden yavaş yavaş 2000-3000 ciddi anlamda takılmıyorum. Hani 500, 600, 700, 800, 900, 1000 rakamlardan ziyade kaliteli içerik ve bunun karşısında ciddi anlamda beni takip edecek olan kitleye ihtiyacım var. Ya asker uğurlaması ya da bilmiyorum düğün olabilir. Siz de sesleri duyuyorsunuz. Her neyse, çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için. Güzel yorumlarınız beni cesaretlendirdi ve iş arasında bir başka video, hatta pek çok farklı video yapma fikrim var aklımda. Onlardan bir tanesini de bugün bakalım saatler yetiştirebileceğimi zannetmiyorum ama bu hafta içerisinde Gamescom 2016'da gözden kaçmış olan oyunlara dair bir video yapmak istiyorum. İlerleyen süreçlerde işte bir kameram da aslında gayet iyi, yeterli. Eldeki malzemeyle çok güzel işler çıkarabileceğime inanıyorum. Bazı şeyler de zamanla geçecektir. Tekrardan çok teşekkür ediyorum güzel ve cesaretlendirici yorumlarınız için arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Son kez şunu da söylemek istiyorum. Kanala artık yayın tekrarlarını birebir aynen koymak istemiyorum. Hani sizin benden beklentilerinizin ne olduğunu aslında şu son Metal Gear Survive videosu ile birlikte tam anlamıyla anlayabilmiş oldum ki zaten benim de yapmak istediğim buydu. Canlı yayınların tekrarlarını böyle küçük ufak kolajlar halinde sizlere sunmak istiyorum. O videoları sevenler, takip edenler zaten canlı yayına geleceklerdir. Onun dışında canlı yayın değil de, let's play değil de hani benden böyle biraz daha gündeme dair, oyunlara dair özel içerikler bekleyen arkadaşlar varsa da onları da tatmin edeceğim inşallah önümüzdeki videolarla birlikte. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.